Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve bilgi dolu bir video ile karşınızdayım. Size burada Santa Monica'nın en büyük Apple mağazasına getirdim. Gördüğünüz.
Peki neden geldik buraya?
Neden geldik hemen onu söyleyeyim. Şimdi içeriden tam üç tane telefon alacağım. iPhone on iki Pro Max alacağım. Bunların Türkiye'deki ve buradaki fiyatlarına bakalım, karşılaştıralım. Neler olacak, neler yaşayacağız, neler göreceğiz.
Ve şarj aleti de alacağız.
Yuvarlak mı?
Evet.
<laughs> Henüz Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ve burada ne kadar, orada ne kadar, hepsini gidelim alalım ve görelim. Hadi bakalım.
Ne oldu Yalçın Bey? Gene fırçayı yedin.
Normalde biz, evet, ağzını burnunu kıracağım.
<laughs>
Normalde göster orayı. Normalde oraya gidiyorsun. İlk başta orada en önde sana buradan rezervasyon mu diyorlar? Ne diyorlar ona?
Appointment.
Appointment yapıyorlar. Appointment'inizi de. O şey sana bir saat veriyor. Diyor ki git kardeşim bu saatte burada ol.
Evet, biz bir buçukta geldik ama
Sırayı bekle. E bana burada sıra vereceksin. Niye o zaman bana appointment yaptırdın?
arkadaşlar bu arada Türkiye'de gece saat on iki buçuk şu an.
Ya burada da gün, günlük güneşlik işte, ne yapalım?
Burada da saat bir buçuk öğlen. Ama bir şey söyleyeceğim ya, bu şaka mı? Biz o zaman bir buçukta niye bize randevu verdi?
Gerçekten bu şaka.
Gireydik böyle rastgele.
Bunu çözemedim yani.
Bu arada köpekle bütün her yere girebiliyorsunuz arkadaşlar burada.
İşte buranın en büyük rahatlığı da bu ya. Böyle bir rahatlık yok.
Köpeğini kucağına al falan filan da demiyorlar. Aa, başka bir Pomerian var Yalçın. Hayır hayır. Yaklaştırma, onlar kavga eder.
Hadi inşallah ısırır. Hak edirsin.
<laughs> Ha, dolandı dolandı, alamayacaksın.
<laughs> Oh my god.
<laughs>
Oh my god. Oh my god. He is, not she is.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne.
Buraların göz bebeği oldu Fox ama çok bağırıyor ya. İnsanların köpekleri hiç bağırmıyor. Bizimki deli gibi bağırıyor.
Uh, for shopping or jeans more?
For shopping.
Shopping. Where we go?
Ateşiniz ateş ölçecek, ateş ölçecek.
Inside?
How's it going, guys? I gotta ask you a favor, sir. Please keep that mask over your nose.
Burnuna kadar getir.
And then you can go.
Thank you.
Sorry, not over here. Yeah.
Is it okay if I record? I'm YouTuber, vlogger.
I don't think you can record inside, no.
Inside?
But you can ask the.
Inside? I will, okay, I will ask.
I'll ask for you, but you're not supposed to, no.
Okay.
Oh yeah, go ahead.
Şey diyor, içeride yasak olabilir.
Ya çaktırmadan ara. Türkçe anlamı var ya, en büyük olay da bu zaten. Rahat rahat salla.
Maskeden seni kimse duymuyor olabilir. Türkçe anlamıyorlar, rahat rahat sağla. Geçen. Okay, let's go.
Thank you. Burayı şimdi biliyorsunuz dedi bana. Çünkü biliyoruz. Daha önceden geldik, bir check ettik.
Evet, biraz önce geldiğimiz için biliyoruz.
Check ettik burayı. Şimdi bakalım.
Evet, şimdi de set edeceğiz.
<laughs>
<laughs> Evet, şu an kameranın en uzağındayım. Ee, böyle daha iyi görebilin diye yaptım. Ben şöyle size kısaca anlatayım. Böyle masalar var. Bu pandemiden dolayı şu an bizi böyle sıraya koyuyorlar burada. İşi biten bir çalışan hemen gelip sıradan birini alıyor. Herhangi bir masaya gidin diyor. Beğendiğiniz ürünlerin olduğu masaya gidin. Sonra gelmemi bekleyin diyor. Sonra siz gidiyorsunuz oraya. Sonra o geliyor böyle şu karşıda gördüğünüz gibi bir çift var, alışveriş yapıyorlar. Şu şekilde.
Sanki sen virüslüymüş gibi davranır.
Evet, herkes, herkesle virüs, yani aramızda lütfen altı fiti koruyalım diyor.
Orada dur de, yaklaşma.
Ve işlemlerini karşıdan yapıyor. Bak aldı, şimdi sıra bize gelecek. Sonra ürünü seçiyorsun, bilgilerini alıyorsun.
Bak şimdi bak götürdü.
Evet, aynen o şekilde. Sonra ürünlerini seçiyorsun. Bilgini alıyorsun ve e, telefon vermek istiyorsan onu veriyorsun. Yenisini alıyorsun ve hiç kasa falan yok gördüğünüz gibi. İnsanlar, e, burada çalışan insanlar ellerinde buranın e, kart sistemi falan ve her masanın başında cash ödemek için yerler var.
Thank you.
Fox inanılmaz ilgi görüyor burada. Ve sonra her masanın başında da cash ödemek için kasaları var. Oradan cash ödemek isteyen cash ödüyor. Kartla ödemek isteyen kartla ödüyor. Ee, bir de bu arada şöyle yeni çıkan şarj aletleri var on ikiler için. Onlardan da alacak Yalçın. Hi.
Oh, thank you. En sevdiğim.
Şu an bize e, ne yapacağımızı sordu ve arkadaşlar şimdi soracağım çekebilir miyim? Çekemezsin derse maalesef kapatmak zorundayım. Is allowed to record something? Because I'm blogger. Uh, not you.
Yeah.
Yeah, okay. Okay, thank you very much.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Okay. So how we start?
Uh, just give me one sec.
Okay. Arkadaşlar işte böyle masanın bu tarafına biz geçiyoruz. O tarafına o geçiyor. Fox'a bak, Fox'a. <laughs> Fox. Fox.
Her şey okey mi?
Evet, şu an fatura için adresimi yazdım. Ah, this is done. This is done. I think it's done. Yes. Oh, hold on, this one.
Hold on, hold on. Evet. Telefonlarımızı aldık. Hemen şurayı bir kapatayım.
Evet. Ve şarj aletin de var bir tane içinde.
Fox. Evet, onu da göstereyim. Arkadaşlar bunu
Fox'a dikkat et. Okay.
bunun üstüne koyuyoruz.
Okay. Evet, onu da gösterirsin uygulamalı.
Yani onları almışken bunu almayayım mı şimdi?
Hadi bebeğim, kadın bir şey diyor şurada, şifreyi gir.
Tamam, sorry.
Senin telefonunu sıfırlıyorum. Sıfırlamadan da almıyor. Hem iPhone'u bulu kapattırıyor hem de telefonu sıfırlatmadan almıyorum diyor.
Vay be.
Sıfırla diyor. Bu arada burada iPhone on bir Plus'ları beş yüz dolardan sayıyorlar. Yani eğer on iki alacaksanız, on biri verecekseniz, eğer mesela Plus verip Plus alacaksanız beş yüz dolara veriyorsunuz. Gigabyte'ına bakmaksızın beş yüz dolara alıyor.
Evet.
Ve, e, on ikiyi de, e, mesela yüz yirmi sekiz gigabyte aldınız. yedi yüz yetmiş iki dolara alabiliyorsunuz. Bu da ne kadar yapıyor?
Yani e, beş yüz T L'ye, şey beş bin T L'ye falan geliyor değil mi? beş altı bin liraya telefonunuzu on iki ile değiştirmiş oluyorsunuz eğer on biri verirseniz.
O civar. Evet, üç telefonumuzu da aldık. Çok teşekkür ederim. Thank you so much.
Thank you very much.
Teşekkür ettik. Ve şimdi gidiyoruz.
Thank you.
Şimdi gidiyoruz. Gelin dışarıda anlatayım. Geri anlatacaklarım.
Sanırım şu anda Yalçın'ın elinde yaklaşık yetmiş bin T L falan var.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bunların Türkiye'deki fiyatlarıyla buradaki. Şimdi biz şöyle hesaplayalım. Bizim telefonlar ne kadar?
Bu telefonlar ne kadar ama alındı?
Evet.
Bir tanesi bin iki yüz yetmiş dolar artı bin beş yüz elli miydi?
Evet.
beş yüz elli artı bin dört yüz seksen falan da diyelim eşittir.
bin dört yüz.
dört bin üç yüz dolar yapıyor.
dört bin üç yüz dolar yapıyor arkadaşlar.
Çarpı sekiz liradan hesaplasan bu da otuz dört bin dört yüz T L yapıyor.
Yani biz bu üç tane telefonu burada otuz dört bin dört yüz T L'ye almış oluyoruz. Eğer ki siz bu telefonları Türkiye'den almak isteseniz bu telefonlar Türkiye'de aşağı yukarı arkadaşlar beş yüz on iki gigabayt olanlar yirmi beş milyar.
yirmi yirmi beş bin.
Onun bir altı size yirmi üç bin, hadi yirmi dört falan diyelim. Öbürleri de yirmi iki yirmi üç arası, yani yaklaşık yetmiş ile yetmiş beş bin T L arasında harcama yapacaksınız. Ama biz buradan üç tane telefonu kendimize otuz dört bin dört yüz T L'ye almış olduk.
Evet ve bunun bir tanesi yüz yirmi sekiz, bir tanesi iki yüz elli altı, bir tanesi de beş yüz on iki gigabayt.
Evet.
Tebrik ediyorum. Güzel bir alışveriş oldu.
Alkışlıyoruz. Yakarıyı alkışlıyoruz.
Peki bir açılım videosu gelmez mi bunun arkasından?
Şimdi işte en can alıcı noktaya geldin.
He?
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben bu arada şunu söylemek istiyorum.
Telefon gerçekten,
Şöyle şey, birbirine tutarak şarj yapma var.
evet, bunları
Akşam onu o zaman yaparsın o videoda.
bunu hemen yapacağım ve oradan takip edin canlar, onu da bakabilirsiniz.
O zaman bu videodan sonra ne geliyor? iPhone açılım geliyor mu?
iPhone açılım videosu geliyor.
iPhone on iki Pro Max açılış ne? Ne bunun adı ne bu telefon?
iPhone on iki Pro Max açılış videosu.
Bir dakika. Şarj aletini içeride göstermek istemiştim. Kadın bir şey anlatıyordu.
İşte burada.
Arkadaşlar bu Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmiyorum ama burada otuz dokuz dolar artı e, tax diyorlar, yani vergisiyle birlikte kırk yedi dolara gel, kırk dört, kırk dört dolara geldi.
Ben bir ufak tefek baktım. Ben baktım böyle aşağı yukarı dört yüz T L falan olması lazım Türkiye'de.
dört yüz ise burada da üç yüz yirmiye falan geliyor arkadaşlar. Bunun çok bir farkı yok Türkiye ile. Ama biz ondan bir tane yine de aldık, bulamayız belki oradan diye. Yalçın bir deneyecek hepsini akşam.
O zaman eğer iPhone Pro on iki Max açılımı da istiyorsanız kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere kardeşlerim.